İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih 27 Şubat 2025. Bugün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta dış ticaret verileri yakından takip edilecek. Küresel tarafa baktığımızda özellikle ABD'de açıklanacak olan dayanıklı mal siparişleri, öncü gayri safi yurt içi hasıla datası ve askıdaki konut satışları gibi önemli veriler yakından izlenecektir. Diğer taraftan gün içerisinde bazı FOMC üyelerinin yapacağı açıklamalarda global piyasaların odağında olmaya devam edecektir. Bununla birlikte düne çok kısa değinecek olursak da dün yurt içi tarafta ekonomik takvime bakıldığında sakin bir veri akışı izlendi. Küresel tarafta da ABD'de açıklanan konut sektörüne ilişkin verilere bakıldığında verilerin ilgili dönemde karmaşık bir görünüm ortaya koyduğunu gördük. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü pozitif bölgede tamamladı. Avrupa borsaları günü pozitif bölgede tamamlarken ABD borsaları ise günü karmaşık bir seyirle tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.